Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün Kork'a kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Bir tane oylama yapmıştım. Hangi oyunun ikinci bölümünü çekmemi sormuştum size arkadaşlar. Siz de bana korku seçmişsiniz. Oylamada %80 kork çıkmış arkadaşlar. Öbür oyunlar bayağı bir az oy almış. Bugün Kork'un ikinci bölümü çekeceğiz ve bugün oyunu birinci bölümünü bitirmiş olacağız. Oyunun arkadaşlar chapter 2'si Mart'ta çıkacak büyük ihtimalle. O da çıktığında ona da devam ederiz arkadaşlar isterseniz. Bugün korku tamamen bitiriyoruz. Şimdi hemen hızlıca başlayalım, yeni oyun diyelim. Bu sefer yeni oyundan başlayacağım çünkü öneri sunmuşsunuz. Onları da yapmak istiyorum en baştan arkadaşlar. Şimdi hemen başlayalım. Türk oyunumuza geri döndük. <laughs> Evet, şimdi küçük bir reklam girdi. <laughs> Orayı hemen kestim. Başlıyoruz kaldığımız yerden. Kork. Meat King'imizi görüyoruz. Burger King'in çakması arkadaşlar. Evet, tekrardan oyundayız. Ne kadar güzel. Evet, şuradaki kontroller bayağı bir zor. Şimdi birçok arkadaşım öbür araçları binmemi söylemiş. Öbür araçlara binmeye çalışayım. Büyük ihtimalle binilmiyor diye biliyorum ama bir çalışayım. Mesela motora binebiliyor muyum? Binemiyorum değil mi? Evet, bunları süs olsun diye koymuşlar. Aslında bunlara binebilsek daha güzel olurmuş. Yani arabayı kendimiz seçsek. Ama bizim milli arabamıza binelim bence. Şahin. Bin abi. Evet. Arabadayız. Şimdi hemen üniversiteye doğru yol alalım. Oh, şöyle bir drift atalım. Zaten Şahin olduğu için kendiliğinden drift atıyor. <laughs> Dur bakayım burada ne yazıyor? 45 kilometre, üniversiteye 4 kilometre. Acaba öbür tarafa gidebiliyor muyum? Çünkü yol şurada ayrılıyor. İleri gitsem ne olur acaba? Çok kurcalamayalım. O ses neydi be? Arabayı üniversitenin bahçesine sokacağım. Bahçeye arabayla girebildiğimi söylemişsiniz. Onu da bir deneyeceğim. Geldik herhalde. Evet, geldik. Evet, sessizce yaklaşıyor. Arabayla geliyorum ben. Düşünün yani. Tamam. Arabayı girişe bırakıyorum. Şimdi gideyim şu anahtarı alayım. Evet. Kontroller beni benden alıyor. Şu anda öldüm kontrollerde ve oyun kastı şu anda. Aman Allah'ım. Öyle bir kastı ki. Tamam. Anahtarı ver abicim. Bekçiden anahtarı alıyoruz. Aslında bekçi yok tabii ki de. Hemen arabaya geri dön. Arabaya koş. Arabayla girebiliyormuşum bahçeye. Bakalım girebiliyor muyuz? Aç abi arabayı.
İzin veriyor mu arabayla girmeme? El işareti çıktı. Vallahi açabiliyormuşum. Nice. Şahin'le üniversitenin bahçesine girmiş olduk. Ne kadar güzel. Devam abi. Koş. Giriş şuradaydı. Şuradandı zaten. Şuradan hemen bir girelim. Bizim korkunç üniversiteye. Şöyle zaten ışıklı mışıklı şeyler var burada. Gir içeri. Oyun sunar. <laughs> Evet, içerideyiz arkadaşlar şu an. Kargomuzu hemen gördük. Hemen hızlıca devam edelim. Artık kontroller düzeldi. En sevdiğim kontrol stiline geçtik. <laughs> Şimdi anahtar neredeydi burada? Biz bunlara falan bakmıştık değil mi? Gerçekten bu okulda saçma sapan şeyler oluyor. Neden öğrencilerin dışarı çıkmasına izin vermediklerini anlayamıyorum. Allah Allah. Burası üniversite değil mi ya? Üniversitede her şey serbesttir. Burada her şey yasak herhalde. Bu okul çok farklı. Bayağı farklı. Yani böyle okul mu olur abi? Koridorlara bak. Akıl hastanesine benzemiyor mu çok? Yani şuraya tahta koydunuz diye okul mu oldu? <laughs> Anahtar istiyorum. Grepp nerede? Grepp. Grepp miydi? Grepp bir saçma sapan ismi vardı set. <laughs> Granny gibi. Grepp. Grepçim neredesin Grepp? Krep gibi. Krep. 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 <laughs> Benim de kafa gitti şu anda. Anahtar nerede? Anahtar. Burada bir şey mi var? Ha, parlıyormuş. Anahtarımız şuradaydı. Bu da Grepp'le alakalı bir şey yazıyordu. Evet, Grepp'e asla bulaşma. Grepp kim mi? Gördüğünde anlayacaksın. Hala yaşıyorsan diyor. Biz onu gördük ama çok da aksiyonda bir şey çıkmadı ama yine de idare eder. Çünkü böyle yürüyerek saldırıyor bana. Yürüyerek canavar mı olur? Koşacak o, koşacak. Koşarak bana saldırmasını istiyorum. <laughs> Niye öyle istiyorum bilmiyorum ama. Evet, şimdi depo anahtarını aldık. Gidelim şu depoyu açalım. Grepp. Kapı. Depo nerede diye. Her şey birbirine benziyor. Ha, şuradaydı herhalde. Büyük ihtimalle orada. Aç abi şu kapıyı. Evet, anahtarla açıyoruz şimdi. Geldik. Aç abi. Bu anahtara bir daha ulaşmamak üzere buraya bırakıyorum. Hey sen bunu okuyorsan asla ve asla üst kata çıkma diyor. Çıkacağız ama. Ver bakayım. Koridor anahtarı. Yanlış şey. Şunu istiyorum. Tamam. Şimdi üst kata çıkalım ve geçen bölümde kaldığımız yere zaten gelmiş olacağız. Kütüphane. Hayır, yukarı katta direkt kütüphane vardı ama kütüphane anahtarını da istiyordu. Doğru.
Görev tamamlandı. Şimdi üst kata çıkıp kütüphanenin anahtarını bulacağız arkadaşlar. Kütüphanenin anahtarını da biliyoruz. Hemen gidelim. Fakat burada artık grepp çıkıyor. Grepp midir, krep midir? Bize saldıracak. Ben o zaman şuradan direkt gideyim, anahtarı alayım bence. Şu koridordaydı çünkü. Bu arkadaş piyasaya çıkmadan ben kütüphaneye girmek istiyorum. Neredeydi anahtar? Şu koridorda bir yerdeydi. Bir odadaydı. Hangi odaydı o? Burada yok. Grepp geliyor. Anahtar neredesin? Anahtar. Burada değilsin. Burada da değilsin. Burada mı? Evet, burada. Ama grepp de geliyor. Ben hemen bir şuradan bir tur atalım. Gel. Aha, bu sefer daha mı hızlı geliyor, anlamadım ki. Kaç abi, kaç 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 kaç. Hızlı koş biraz, hızlı koş. Atlatmam gerekiyor onu. Şarkı güzel olmuş ama bayağı bir geriyor. Hop. Kurtuldu mu? Kurtuldu mu? Kurtuldum mu? Kurtuldum. Anahtarı ver bana. Kütüphane anahtarı. Kütüphane anahtarını aldık. Şimdi hemen buradan kaçalım. Kütüphaneye gitmek istiyorum. Kütüphane. Tamam. Let's go. Kütüphaneyi hemen açalım ve girelim içeri. Zaten en son burada kalmıştık. Grepp. Woo! Kaç. Kerata fake attı bana. Şuradan hemen dönelim. Kütüphaneye gireyim hemen. Hiç uğraşmayalım. Koş. Buradan hemen kurtul. Asla kütüphaneye gitme. Gidiyorum. Şurada bir tane bug'a girmiş kapı var. Bye bye. Evet. Görev tamamlandı. Lan! Huu. Orada tam içeri girdim, beni yakaladı. Fark ettiniz mi? Neyse tamam, saydı saydı, içerideyiz. Kütüphaneye geldik. Tamam. En son burada kalmıştık. Şimdi bakalım burada ne yapacağız? İnceleyelim şimdi. Burada da grepp var. Allah, yakalandık. Kaç. Kaç. Çekil. O tip ne abicim? Mektup. Her şey kendinin günlüğünde saklı. Onu asla okuyamazsın. Ama belki gizli bir şeyi açığa çıkarmanda yardımcı olur. K.A. Gizli bir şey açığa çıkarmak derken, gizli bir şeyi açığa çıkarmak için günlüğe ulaş dedi. Günlük. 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 Ben şimdi günlük mü arayacağım bu kütüphanede?
Kütüphane. Korkunç kütüphane. İçinde grepp var. Grepp neredesin? Aa bak kapı yanıp sönüyor. Aa bu mu kitap? Burada bir şeyler var. Ama önce kendinin günlüğünü bulmalıyım. He, kitabı buraya koyacağım. Anladım. Kayıp kitabı bulacağız. Kayıp kitap. Şu musun? Değilsin. Neredesin sen? Günlük arıyorum. Günlük. Oo, sandalyeler uçuyordu. Kütüphane. Çekil abi, şu sandalyeleri çekil. Aa şurada bir şey var. Ne o? Bu mu? Buldum herhalde. Aha grepp. Selam dostum. Görmedi beni. Bu da mı değil? Bu ne abi böyle? Öbürlerinden farklı. Öbürlerinden farklıydı ama o. Allah Allah. Dırıt, dıt. Sağdan soldan gelmedi. Aa geldi. Aa sıkıştım. Oyunda. Aa yakalandım. Kaç. Oyunda eğilme yoktu ya, doğru. Kapana kısıldık. Şu günlük nerede? Günlüğe ihtiyacım var. Burada mısın? Değilsin. Günlük, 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 günlük. Burada bir şey yok. Grepp. Nerede geldi bu yine? Buradan çıkabilir belki. Günlük istiyorum, günlük. Fake atma bana lütfen. Her yerden görüyor beni ya. Hemen şuraya gideyim. Burada olabilir. Şurada masalar var çünkü. Buralara bakmadım. Ah buldum. Kendinin günlüğü. Al abi. Eşya alındı. Kendinin günlüğü. Şimdi bunu yerine koyalım. Büyük ihtimalle gizli geçit var burada. Koy abi. Koyamıyorsun. Niye koyamıyorsun? Ha şimdi. Aha vallahi gizli geçit var. Gir içeri. Kapıyı kapatabiliyor muyum? Kendiye dokunmamamız gerektiğini biliyordum. Müdür Hart. Okey. Bu ne abi? Şurada bir sembol alakalı bir şeyler olabilir. Bir tür şifre gibi. Sembol. Sembol. Bu nasıl bir sembol abi? Bunun bir eksik parçası var. Onu mu bulmam gerekiyor? Çünkü şurada bir tane şey yok. Büyük ihtimalle onu arayacağız.
Ha, buna bakmıştık biz şimdi. Bu sembolle alakalı bir şeymiş. Sembol. Bu bir işaret olmalı. Grepp neredesin Grepp? Sembol dediler. Sembol. Sandalyeler çok böyle hafif bir şeymiş gibi uçuyorlar. Aha geldi. Geldi bizim kerata. <laughs> Neredesin? Ben şunu anlamadım ya. Bu ne? Bu ne? Easter egg mi? Elma yok. Bilmem ne bir şeyler diyor ama. Öbürlerinden çok farklı çünkü. Sandalyeler uçuyordu. Aa bir dakika. Aha! Buldum. Eşya alındı. A kilidi. Eşya alındı. Kitap. Ne yapacağım ben bunu? Logo ile yok. Sembolle alakası yok. Şimdi oldu mu bu? Aha oldu. Yaptık. Açtık. Gizli geçit açıldı. Ve bölüm 1 sonu. Bitti. Bölüm 1. Bölüm 2'si daha yapılmadı arkadaşlar. Yaklaşık 2 aya çıkacak o da. Blender'e girdin ve olan biteni öğrenmek için etrafı kolaçan ettin. Sınıflarda ve kütüphanede bulduğun notlara göre bu okulda kendi adında bir kız çocuğu kurban edilmiş. Sorun şu ki bu durumdan müdür dahil olmak üzere tüm okul sorumlu. Ayda. Müdürün kütüphanedeki gizli odasından mahzene açılan gizli bir bölüm buldun. Oo. Kendinin hapis kalmış ruhunu kurtarmanın tek yolu var. Bu mahzene girmek. Devam edecek. Kork Chapter 2 tamire çıkış zamanı 03.03.2019. Zaten tarihi de yazıyor arkadaşlar burada. Güzel. Beğendim yani. Hikayesi çok güzel olmuş. Bitti. Evet, oyunu bitirdik arkadaşlar. Korkum Chapter 1'ini bitirmiş bulunmaktayız. Eğer devamını gelmesini istiyorsanız like atıp yorum yazmayı unutmayın. Chapter 2'de çıkar çıkmaz kanalımda izleyebilirsiniz. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. Eğer kanalıma abone değilseniz alttan çıkan abone ol butonuna basıp abone olabilirsiniz arkadaşlar. Sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bye bye.